Hemen şuraya doğru döneceğim. 1.16 var BMW. Şu Audi A3'ü çekeyim. Ondan sonra da oraya döneyim. Hemen 2008 model Audi 1.4 TFSI benzinli demiş arkadaşlar. Ve şöyle etiketini görüyorsunuz. Yüzeysel sol ön çamurluk boyalıymış. Ve 640 bin yazmış. Sonra da 615 bin TL'ye düşürmüşler. Bu Audi A3'ü arkadaşlar. <coughs> Hemen devam edelim. BMW'yi çekebiliriz. Çekebilir miyiz abi? YouTube'da araç videolarını çekiyoruz arkadaşlar. 1.13 mü? Şu 113 binde BMW 1.16 113 binde arkadaşlar. Kilometresi yılına göre düşük kalmış bir araç. Bunu söyleyebiliriz. Yine 1.16 i 113 bin kilometredeki BMW etiketini paylaştık. Bu etiketler abimize ulaşabilirsiniz. İrtibat var. Fiyatını da 670 bin TL olarak belirlemiş. BMW 1.16 i 2006 model. Evet, şöyle güzel bir araç. Bunu da sizinle buluşturduk. Abi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, devam ediyoruz. Çekebilir miyiz abi? Merhaba.
Berat abi ben Berat.
Berat abi nasılsın?
İyi abi sağ ol sen.
Nasıl gidiyor Berat'cığım?
İyi abi.
Çekebiliriz değil mi?
Çek abi.
Evet. 2000 model bir Fiat Palio 1.4 240 binde etiketi var. Berat bizim arkadaşımız. Onu da söyleyelim. 265 bin bir fiyat belirlemiş. Şöyle aracı çekelim. Şöyle aracı çekelim. Evet. <coughs> Güzel bir araç arkadaşlar. Aracın <coughs> içini de sizinle paylaşmış oldum. Şöyle boş mu? Arka kısmını da paylaşalım. Güzel, temiz bir araç arkadaşlar. <coughs> Şöyle şu kısmını da paylaşalım. Evet. Berat'cığım görüşürüz.
Görüşmek üzere abi. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın. Şöyle bu aracı da sizin için çekmiş olduk. 1.4 bu motor en çok tutulan motoru Palio'larda arkadaşlar. Bunu da sizin için belirtelim. 2000 model 240 bin kilometrede 265 bin TL'de bir fiyatı var bu Fiat Palio'nun. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Şöyle 2001 model Opel Astra çekebilir miyiz abi? 2001 model Opel Astra 202 binde ve 390 bin gibi bir fiyat belirlemişler. 2001 model araba 202 binde. Senesine göre kilometresi çok normal. Düşük bile kalmıştır emsallerine göre. Yine bu Opel Astra'nın içini de sizinle paylaşmış olduk. Şöyle arka kısmını da gösterelim. Opel Astra 1.6 16 valve Opel Astra 202 binde fiyatı 390 bin TL. Hemen geliyorum abi. 390 bin TL'ye şöyle bir araç alabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi marka model araç bulacağız. Hangisi abi? Fiesta mı abi? Hemen Fiesta'yı gösterelim. Arkadaşlar sahibinden satılık Ford Fiesta Comfort paketiymiş. 2004 model 150 bin kilometrede otomatik mi abi? Otomatik bordo renkli bir Ford Fiesta. Şöyle abimizin etiketini paylaşıyoruz.
Sana 200 alacağım.
Otomatik Ford Fiesta. İçinde merak edenler için hemen gösterelim. Şöyle içini. Bej koltuk döşemeleri var. Sonradan yapılmış ama araç gayet temiz. Bir aile aracı. Kendileri kullanıyor herhalde abi. Şöyle güzel bir araç. Fiyatı ne kadar abi? 480.000 TL. Şöyle bir aracı 480.000 TL'ye satın alabilirsiniz. Ankara'dan, bu otopazarından, Ankara'daki açık otopazarı. Zaten bir tane açık otopazarımız var. Her pazar açık arkadaşlar. Abi teşekkür ederim, çok sağ olun. Kolay gelsin. Her pazar açık. Otopazarının yerini bilmeyenler için ara sıra hatırlatıyorum. Tekrar hatırlatayım. Çünkü videomuzu birçok arkadaşımız belki ilk defa görüyordur. Otopazarın yeri nerede? Ankara'da Altındağ ilçesinde. Karacaören Mahallesi TOKİ bloklarının hemen yanı. Şu karşıda gördüğünüz TOKİ blokları ya da şu karşıda gördüğünüz Karacaören Sanayi Sitesi. Hiç bilmeyenler için de şöyle anlatayım. Ankara'dan havaalanına doğru giderken Pursakları geçince, Pursakları çıkar çıkmaz sağ tarafta 1 kilometre içeride arkadaşlar bu açık otopazarı.
Havanın güzel olmasıyla birlikte gerçekten bugün otopazarı kalabalık ama alım satım var mı bunu bilmiyoruz. Biz de şöyle gezerek görüyoruz. 2005 model bir Hyundai Accent var arkadaşlar. Bunu da çekebiliyor muyuz abi? Sizin mi? Evet. Bir Hyundai Accent Admira mı abi bunun?
Ben bilmiyorum arkadaşım o.
Admira.
Admire.
Admire. Şöyle 271.000 kilometresi varmış ve 2005 model. Şöyle içini de gösterelim.
Pazarlık olur abi.
Pazarlık. 330 mu diyoruz abi?
Pazarlık olur.
Şöyle içini paylaşalım arkadaşlar merak edenler için. İçi bu şekilde. Koltukları temiz. Bunu söyleyebiliriz. 330 demiştiniz değil mi? Etiketi burada. Buradan ulaşabilirsiniz. Bu Hyundai Accent Admire ile ilgili bilgi almak isterseniz etiketten ulaşabilirsiniz abilerimize. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Hemen devam edelim. Başka hangi marka model araç çekeceğiz? Şurada bir City herhalde arkadaşlar. Onu çekelim. Yine şu 2000 sizin mi abi? 2013 model ticari bir 12.
2012 abi, 13.
Ha, buradan öyle gördüm de 12 modelmiş arkadaşlar. Ticari bir araç arkadaşlar. Fiyatını merak ediyorsanız onu da sizin için çekelim. 187.500 civarı kilometresi ve beyaz renkli Peugeot Partner arkadaşlar. 550.000 TL gibi bir fiyat belirlemişler. Bunun da pazarlığı olurmuş. Ve 187.500 kilometre 550.000 TL bu ticari aracın fiyatı. Hemen yan tarafa, o da mı sizin abi? Teşekkür ederiz. Yok sağ olun. İlk sahibinden hatasız mı? Nerede abi? O ticariyi de gösterelim, en azından ticari çekmişken ikisini de paylaşmış olalım. Bu Fiat Doblo 2014 model
98 bin.
99.000 civarında bir kilometresi var. Bu premium mu abi? Premium büyük kasası arkadaşlar.
En dolunun bir altı abi.
En dolunu ve daha büyük normal Doblo'ya göre. İçini de gösterelim yine.
Dolusu bu.
Dolusu.
He, dijital ekran, hız sabitleyici, CD'li,
Dijital ekran. Dijital klima, değil mi?
hepsi he. 4 cam otomatik.
Evet. Bir Fiat Doblo ticari değil mi abi?
Evet abi.
Bunun fiyatı ne abi? Ha, şurada etiketi var. Geç şunu çektik, onu da çekelim. Evet.
630 civarı.
Evet. 630 civarı. Şöyle bir Fiat Doblo'yu sizin için de çekmiş <coughs> olduk. Fiyatı 630 bin lira yazmışlar. Evet abiler, çekelim abi, onu da çekelim. Bir Ford Focus 1 var. Station Wagon, bunu da Station Wagon'unu çok denk gelmiyor. Onu da çekmiş olalım. 2002 model 1.6 16 valf. Benzin LPG'li değil mi? Benzin var mı abi LPG'si?
Var var. Simit tüp var.
Etiketini gösterelim abilerimizin. Emsalsiz tüp yeni Prince marka tüp takmışlar. Şöyle. Evet. Tüpün yeni olduğunu görüyoruz abi. Tüpü değil de şu motor üstündeki takılan hortumlardan görüyoruz tüpün yeni olduğunu. Bu da çok tutulan araçlardan bir tanesi. Ankara'da piyasası var. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu Station Wagon Ford Focus 1. Hatchback'i de çok tutuluyor. Sedanı da tutuluyor. Buna çok denk gelmiyoruz ama onu söyleyelim. Bu da tutuluyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Zaten hepsi aynı motor. Ve etiketi burada 246.000 kilometrede 510.000 TL'de bir fiyat istiyorlar bu araçları için abilerimiz. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hatasız boyasız 2017 model Egea. Birkaç tane Egea çektik bugün. Yine farklı farklı ve versiyonları var. Hata boya yok. 176 binde 645 bin TL'de fiyat istiyorlar. Bu fiyat Egea için. Evet. Devam edelim. Abi kolay gelsin. Nasılsınız?
Allah sağ ol kardeş.
Kartal'ı çekelim mi abi?
Çek abi.
Satılık oto Kartal fiyat Tofaş Kartal hatasız full orijinal muayene yeni 4 lastik yeni merkezi kilit. Şöyle etiketini paylaşalım. Buradan ulaşabilirsiniz abimize. Fiyatı ne diyorsun abi?
195.
195.000 TL'ye şöyle bir hatasız mı abi?
Bir kapı sacı değişik.
Bir kapı sadece değişik. Abi bu arabayı alacaksın, köye gideceksin abi.
Bir kuruş masraf yok.
Tam öyle bir araba ya, baksana abi.
Dört lastik yeni. Muayenesi yeni.
Şöyle. Boya takıntısı olmayan için alınabilecek mükemmel bir araç. Köyde. Kaç demişim fiyatı abi?
195.
195.000 TL'ye Tofaş Kartal.
99 model.
99 modelmiş bu arada. Onu çektim abi. Ha, çektim. Tofaş Kartal'ı bulabilirsiniz. En aşağıda büfelerin olduğu yerde. Onun da yerini söyleyelim. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Devam edelim. Linea var. Fiyatı yok üstünde, görmedim. Onu geçiyorum. Şöyle bir Volvo var. S40 diye gördüm. S60 da olabilir. Bir Renault Symbol var. 1.2. Kolay gelsin. Çekebiliyor muyuz abi? 2010 model benzinli Renault Symbol 1.2 260 bin kilometrede Expression dolu modeliymiş arkadaşlar. Etiketi burada. Yine bu etiketten abimize ulaşabilirsiniz. Fiyatına da 349.000 TL yazmış. Hemen yanına geçelim. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. 2005 model Renault Scenic arkadaşlar. Scenic de diyen var. 1.6 16 valve Privilege paketiymiş. Evet. 525.000 TL'de bu araç için bir fiyat istemişler. Ve devam edelim. 2011 model Ford Focus var. 1.6 dizel 294 binde 550.000 TL bir fiyat belirlemişler. Etiketlerini çekiyorum arkadaşlar. Etiketlerden ulaşabilirsiniz satan abilerimize. Detaylı bilgi de alabilirsiniz bu araçlarla ilgili. Evet, teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Abilerimize teşekkür ettik ve devam ediyoruz. Yine bir Opel Astra var. 2005 model benzin LPG 1.6 16 valve 252 bin kilometrede 395.000 TL'de bir fiyat yazmışlar bu Opel Astra için. Evet arkadaşlar, Opel Astra'yı sizinle buluşturduk ve şöyle devam edeceğiz. Şu tarafa doğru geliyoruz
Sana da mı attı ya şey Ruslar? Sana da mı attı?
Sen de mi attın aynı?
ve devam edelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Etiketlerin üzerinde bazılarının fiyatı yok. Onun için çekemiyorum. 2005 model Ford Focus 1 var.
Etiketini hemen göstereyim. Şöyle. Hatasız tertemiz 319.000 kilometrede 379.000 gibi bir fiyat yazmışlar. Hemen yanında otomatik Peugeot 307 var, 1.6 XT tam otomatik orijinal 170.000 kilometrede. Buna da 378.000 gibi bir fiyat belirlemişler. Yine